Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi yine soğan ekiyoruz. Şuraya ekeyim.
Evet arkadaşlar merhaba, Oyun Zamanı kanal dünyamızdan hepinize merhabalar diyoruz. Bugünkü videomuz soğan ekme videosu.
Buraya yapmış mıydık?
Şimdi Asya bize soğan ekiyor arkadaşlar.
Ama burada karınca var.
Neden anneciğim?
Bak gitti.
Tamam. Bak anneciğim şuraya yapacaksın. Buraya koy. Bakın arkadaşlar Asya ne güzel soğan ekiyor. Tamam. Şimdi tam fazla bastırma annem. Bakayım.
Sonra birazcık alacağız.
Evet. Üstünü, yanlarını kapatacağız değil mi anneciğim?
Sonra. Hı hı.
Dur bakayım nasıl yaptın kızım.
Sonra.
Evet böyle. Heh. Tamam anneciğim bu kadar.
Tamam. Bir de
Şimdi bakın arkadaşlar soğanlarımız burada. Böyle arkadaşlar soğanlarımız.
buraya ektik.
Soğanlarımızın yeri de burada. Biraz geniş açıdan göstereyim sizlere. Havuz kenarında yaptık ki sulaması kolay olsun arkadaşlar.
Buraya ekmemiş. Bak ekmemiş. Açayım açayım.
Bakayım anneciğim. Biraz uzağa ek anneciğim. Bak buraya yapmışız ya kızım. Arasında biraz mesafe bırakacağız. Şöyle. Mesela şuraya yapabilirsin bebeğim. Heh.
Hı. Sonra yanına kapat.
Koydun mu anneciğim? Evet. Kenarlarını kapatıyoruz. Bakalım nasıl yaptı kızım. Bakayım anneciğim. Aferin kızıma ya. Ne güzel yapmış. Hı.
Şunu büyüğünü alalım. Bu zaten büyük, bu zaten.
Arkadaşlar bugün bugünkü videomuz köy hayatı, doğal yaşam.
Bu zaten büyük, bu zaten büyük.
Yani köyde hayat işte böyle arkadaşlar.
Bu zaten büyük arkadaşlar.
Evet anneciğim. Şimdi bunlar büyüyüp yeşil soğan olacak anneciğim, biliyor musun?
Arkadaşlar bu zaten büyük.
Daha da büyüyecek. Yeşil soğan olacak. Bunlar çimlenecek. Aslında bu işleme soğan çimlendirme deniliyormuş.
Buraya ektik mi? Ektik. Ektik mi?
Nereye yaptık en son anneciğim?
Buraya. Buraya. Buraya buraya.
Oraya mı yapmıştık bakayım? Buraya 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 yapmışız anneciğim.
Ha ek.
Bak burada.
Hı, tamam.
Şimdi şimdi buraya yapalım. Bakalım. Bakayım anneciğim. Evet biraz şöyle bastıracağız anneciğim. Heh. Kenarlarını kapatacağız. Evet böyle arkadaşlar. Asya soğan ekiyor arkadaşlar. Ah buraya düşmüş bir tane anneciğim.
Buraya ektik.
Evet arkadaşlar.
Buraya.
Böyle böyle ekmeye devam ediyoruz. Şimdi oraya yaptık anneciğim.
Buraya.
Yaptık anneciğim, orayı açma. Şimdi biraz bu tarafa geleceğiz. Bakalım nereye yapmıştık Asya? Kaybetmeyelim ki yerini. Nereye yaptık anneciğim? Buraya yaptık değil mi? Evet arkadaşlar böyle böyle ekik soğanlarımızı bitireceğiz.
Koy şimdi. Koy koy, bir şey olmaz anneciğim, bir şey olmaz.
Ay.
Heh.
Yanım.
Biraz bastıracağız anneciğim böyle.
Tamam.
Sonra toprağını koyacağız. Heh. Evet arkadaşlar. Yerini yaparken ben biraz çok yoruldum ama iyi yorulduğumuza değecek. Değil mi anneciğim?
Sonra böyle bastım.
Gördünüz mü arkadaşlar? Asya soğan ekmeği de biliyor.
Tamam.
Aferin kızıma. İşte bu, bu kadar. Evet şimdi gel. Gel anneciğim böyle. Şuraya anneciğim. İşte buraya kızım. Koydun mu? Hı. Evet. Evet arkadaşlar şöyle.
Tamam.
Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar biraz can suyu vereceğiz tabii ki.
Şuraya, şuraya, şuraya geldik.
Evet arkadaşlar. Köyümüzdeyiz.
Arkadaşlar biz yere oturduk.
İşte böyle arkadaşlar. Köy hayatı böyle değil mi Asya?
Biz yere oturduk arkadaşlar.
Evet. Yere oturulabiliyor çünkü. Değil mi?
Hı hı.
Yere oturmak daha güzel, rahat. Şimdi arkadaşlar biz biraz ekelim. Sonra buradan devam edeceğiz sizler için. Evet arkadaşlar şimdi buraya ektik. Diktik bir, bir tarafına. Şöyle. Ama soğanımız arttı. Şimdi biraz da bu tarafa yapacağım. Asya bir tane buraya düşürmüşsün. Şimdi biraz daha yapacağız arkadaşlar. Soğan dikme işlemimiz hala devam ediyor. Asya çok yoruldu. Yanakları kıpkırmızı oldu görüyorsunuz. Biraz bana bak anneciğim. Yoruldun mu? Biraz daha yapalım gideceğiz, tamam mı? Az kaldı. <laughs>
Buraya gömdük mü?
Yok orayı da yapacağız şimdi ama soğanımız arttı ya. Dur biraz dinlenelim. Gel arkadaşlarımıza havuzumuzu gösterelim. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar
Asya oraya basma anneciğim. Halanın soğanlarına basma.
mavi tavuk Arkadaşlar mavi tavuk buradan atladı. Balıklar da onu yedi.
<laughs> Ya. Balıklar tavuk yemez ki annem. Arkadaşlar burası havuzumuz.
Ne yer?
Ağaçlarımızı buradan suluyoruz.
Ne yer?
Gördüğünüz gibi.
Ne yer?
Anneciğim fazla gitme. Asya'nın ellerine bakıyor musunuz arkadaşlar? Ne güzel olmuş. Çamur çamur.
<laughs>
Arkadaşlar burada da nanelerimiz var. Bakın.
Yiyeyim mi bir tane? Yiyeyim. Yiyeyim mi?
Yiyebilirsin, bir tane kopar ye. Biliyorsun değil mi nane hangisi annem?
Bu.
Evet.
İlaçlı olmasın.
Yok ilaçlı değil.
İlaçlar kurudu mu?
Hı hı.
Arkadaşlar işte böyle. Gel anneciğim yanıma. Soğan ekme işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi evimize doğru gideceğiz. Evimiz bu tarafta. Ama çok yorulduk. Size soğan ek ektiklerimizi de gösterdik arkadaşlar. Ee, kanalımıza.
Abone olmayı, sonucum olsun. Abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Çok seviyorum.